Merhaba arkadaşlar. Söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün nere restorana gideceğiz.
Hayır, bura nere? Agiros Otel.
Oo, çok yüksek.
Şurada bir kırmızı araba var.
O bizim araba.
Olamaz.
Kiraladık bir kere onu biz.
O zaman yaklaş.
Ee,
Şu sinekliği çek.
dur.
Sinekliği çek de. Ne güzelmiş o sineklik bizim.
Videoyu durdur.
Bizim eve de. Ne? Ne güzel buralar.
Merhaba merhaba.
Merhaba. Kartımız?
Aa, kartı.
Kim? Hey, kartsız olduğu için aç.
Aç. Aç.
Kapıyı açsana yavrum.
Kart nerede?
Kart bende, aç.
Unutmayın. Hadi geç. Battis Baba. Uğurlu sayımız. four oh one four.
Vay be. Baba, akşam dediğin gibi.
Wow, Babil dizisi mi lan bu lan?
Tam L'ye indiğimizde burayı görebiliriz anne. L'deyken bunu görebiliriz.
Gel bakayım küçük hanım.
Hadi ben basacağım o zaman söyleyin.
Şurada bir dur da.
Bunları kaldıralım.
Şuraya bir dur. Bir şey olmaz. Onlar da yer. La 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 la. Kaç katlı bu? Five. Hadi gel.
Baba, bunlardan bazı kapılar açık. İyi. Kapılar açıkmış. Ben
Patron çekmek.
İçerideyken dedi ben basacağım.
Patroni.
Geldi.
Yukarı yönlü. Lale'nin L'si.
Anne sakın ama sakın sen basma. Zatır zatır sesler gelir kesin.
Zatır zatır mı? Çatır çutur.
Çatır çatır sesler gelir. Aslında burası kimler için biliyor musun anne? Engelliler için burası da. Çocuk parkına gideceğiz.
Geç bakın şuraya.
Ama yemek ne olacak?
Ya da neyse, kahvaltıdan sonra ye. Gelsene yanına.
Hadi şuraya oturalım.
Beyza oraya gel.
Pisi pisi pisi.
Pisi pisi burada. Ey dostum merhaba. Nasılsın?
Yani
İşte aslında kapıyı açıp onun...
beni takip ediyor özellikle.
Sen şuradan çimenden git. O da gelir. O salıncak da var.
Oo, çok ıslak çimen.
Sabahları öyle olur çimenler. Gel.
Çocuk parkına gittik.
Ama bu macera. Islak olabilir, dikkat et. Sabahları ıslak olur bak bunlar.
Islak.
Değil mi?
Tam oturacak.
Neyse zaman zaten şey.
Ayaklarım çamur oldu.
Şurada salıncak var.
O da ıslaktır.
O tahta ya, belki ıslak olmayabilir o. Şuradaki şu.
Ha?
Şurada salıncak var.
Sancak nerede?
Şurada.
Hani göremiyorum.
Gel sen. İlerle.
Ah. Hayır. Olamaz. Keşke buraya yürüme yolu yapsaylarmış.
Bir şey olmaz.
Ayaklar çamur oluyor.
Geç bakalım.
Ekilmiş mi bunlar yoksa fidan olarak mı gelmiş buraya?
Fidani.
Orada çamur ayrılmış ki. Buraya sulanmışlar mı?
Annen. Ha? Bin bakalım. Bak. Bu çok güzel.
<laughs>
İkimizi de taşır mı acaba?
Oh!
Dikkatli ol. Bu bir macera. Güneş.
Şakir nerede?
Şakir. Şakir cebimde.
Cebinde mi?
Cebimde.
Tamam.
Woohoo. Hey dostum. Yemekler hazır mı?
Yemekler hazır gibi, gibi görünüyor.
Neydi bu otelin adı? Agiros Magiros Santinos. Halk dilinde neydi o şarkıda?
Kedi nerede?
Halk dilinde Karabaş. Akito Totiro.